İşkodra'dan iyi akşamlar. Burası İşkodra'nın merkezinde Osmanlı Orduları Komutanı Hasan Rıza Paşa'nın anıt mezarı. Hasan Rıza Paşa Balkan Savaşları'nda İşkodra'yı Karadağlılara ve Sırplara karşı savunuyor. İşkodra Balkanlardaki en son Osmanlı şehri teslim edilmeyen. Ancak Hasan Rıza Paşa bir suikastle şehit ediliyor. Hasan Rıza Paşa şehri teslim etmiyor. Ancak Hasan Rıza Paşa'yı e, konağına davet eden Sultan Abdülhamit'i de e, tahttan indirildiğini bildiren beş kişiden biri olan Esat Toptani e, konağına davet ediyor ve buradaki bir suikast girişimiyle şehit oluyor. Ve Hasan Rıza Paşa'dan sonra da e, onun vefatından, şehit olmasından sonra da e, İşkodra e, Sırplara teslim ediliyor. Hasan Rıza Paşa'nın mezarı uzun yıllar Komenej mezarlığında bakımsız olarak kalıyor. Ancak Arnavutluk bağımsızlığına kavuştuktan sonra Arnavut halkının bağımsızlığı, özgürlüğü için mücadele etmiş. Kastamonu, Tosyalı bu kahraman Osmanlı Paşası'na Arnavutluğun Cumhurbaşkanı Arnavutluk Özgürlük Madalyası veriyor ve TİKA'nın da girişimiyle buraya Arnavutluk'ta İşkodra'nın merkezine bu anıt dikiliyor. Burada e, yazdı, yazan ifadenin Türkçesi Arnavutlar ve Arnavutluk İşkodra'daki ordularımızın komutanı, kahraman ve sadık asker, eski toprak savaşçısı Hasan Rıza Paşa'yı saygıyla anar ifadesi yazıyor ve Türkiye'nin ve Arnavutluğun bayrağı bulunuyor. Aynı şekilde de anıtın iki tarafına da e, göndere çekilmiş iki ülkenin bayrağı bulunuyor. Hasan Rıza Paşa iyi eğitim almış bir asker aslında. Çünkü zaten babası da hem Bağdat'ta hem Kastamonu'nda valilik yapmış birisi ve Sultan Abdülhamit bin sekiz yüz doksan dokuzda askerin kurmaylık eğitimi için bu paşanın Almanya'ya gönderiyor ve Alman ordusunda dört yıl eğitim alıyor. Hasan Rıza Paşa şehit olduktan sonra Alman Genelkurmay Başkanı Osmanlı ordularını yönetecek Genelkurmay Başkanı olacak statüde, donanımda bir kahramanın şehit olduğunu söylüyor. Birinci Balkan Savaşları'ndan sonra Edirne dahil tüm Balkanları, Trakya'yı kaybettiğimizde Mahmut Şevket Paşa'nın şöyle eseflendiği söylenir. Keşke Edirne'ye atayacağımız, vereceğimiz komutan Hasan Rıza olsaydı, Hasan Rıza Paşa olsaydı demiştir. Çünkü İşkodra'yı sonuna kadar savunan komutanın kıymeti o vefat ettikten sonra, şehit olduktan sonra daha da anlaşılmıştır.
E, aynı şekilde e, Mareşal Fevzi Çakmak da Hasan Rıza Paşa'nın e, eğitimi, donanımı, askeri bilgisi, strateji dehası olmasıyla ilgili de e, açıklamaları, övgüleri bulunmaktadır. Hasan Rıza Paşa'nın e, bir sözü şöyledir. E, tarihe geçmiş bir, bir sözü. İşkodra bizim için kaderimiz veya yenilgimiz olabilir ama bizim utancımız olmayacaktır demiştir ve buradaki Arnavut gönüllülerle birlikte ve Osmanlı ordusuyla birlikte sonuna kadar Sırplara ve Karadağlı Sırplara karşı mücadele etmiştir. Günümüzde de e, bağımsız Arnavutluk için kahraman e, bir asker. E, bu bakımdan e, buraya geldiğimizde, İşkodra'ya geldiğimizde bu Osmanlı'nın Balkanlarda en son çıkan bin dokuz yüz on üçün e, Nisan'ında böyle bir Nisan günü teslim edilen e, İşkodra'dan iyi akşamlar.